iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinde en fazla vize veren dört ülke arkadaşlar. Bu vermiş olduğum bilgiler oran anlamında başarı oranı en yüksek dört ülkeyi ifade edecek arkadaşlar. Tabii ki de ilk sırada bizi şaşırtmayan Hollanda var. Bizlerin sizlere her zaman önerisi olan Hollanda hala çok güzel vize vermeye devam ediyor arkadaşlar. İkinci sırada da Avrupa'nın göz bebeği beşiği İtalya var arkadaşlar kesinlikle. Üçüncü sırada eminim ki buna şaşıracaksınız, Avusturya geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Avusturya iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinde, yani üç aylık son üç ayında en güzel vize veren ülkeler arasında üçüncü sırada. dördüncü sırada da bilin bakalım kim var? Tahmin edin. Evet, tahmin ettiklerinizi doğru kabul ediyorum. Yunanistan var arkadaşlar. Yunanistan biliyorsunuz son zamanlarda Yunanistan'la ilişkilerimiz biraz güzel. O yüzden vize oranlarını açtılar. Yunanistan da güzel vize veren ülkelerde. Bu da şimdi vereceğim bilgi de ekstra olsun. Video sonuna kadar izleyenler için geçerli olsun arkadaşlar. Bu bir Avrupa ülkesi değil. Öyle diyeceğinizi tahmin ediyorum. O yüzden baştan söyleyeyim. Kanada. Mutlaka Kanada başvurularınızı üç Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar yapın arkadaşlar. Kanada pasaport süreniz kadar vize veriyor. Bu büyük bir fırsat. Bunu mutlaka değerlendirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.